Merhaba arkadaşlar, Yusuf Akbaba YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yerli ve milli Atmaca gemi savar füzemizin son atış testinden bahsedeceğim. Bu test ne için yapıldı? Bundan sonra neler olacak? Bu videoda onlara değineceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle çoğunuzun bildiği gibi Atmaca gemi savar füzemiz Roketsan tarafından üretilen, geliştirilen yerli ve milli gemi savar füzemizdir. iki yüz yirmi artı kilometre menzil olduğu açıklandı. Denemelerde iki yüz elli kilometreye kadar menzil görüldü. Atmaca'nın ilk etaplarda karadan deniz hedeflerine atışları yapıldı. Sonrasında yerli ve milli fırkateynimiz Kınalıada gemimizden atışı gerçekleştirildi. En son testte de eski T C G ışın gemisi envanter dışına çıkarılan, yıllar önce Amerika'dan alınan bu gemi hedef gemi yapıldı. Hedef gemiye T C G Kınalıada gemimizden atmaca füzesi atıldı ve atmaca hedefini başarıyla vurdu. Buraları zaten videolarda gördünüz. Videoları önce Sayın Cumhurbaşkanımız paylaştı. Ardından Savunma Bakanı paylaştı. Ardından Sanayi Bakanı en son pazar günü bir video paylaştı. Bu şekilde Atmaca'nın testiyle alakalı farklı farklı videolar izledik. Videolarda dikkatimizi çeken en büyük olaylar şunlardı. Atmaca füzemiz hedef gemide büyük hasar bıraktı. Normalde geminin başka bir testte daha kullanılacağı için batmaması isteniyordu. Hani buna çaba gösterilerek test gerçekleştirildi. Ancak Atmaca'nın gücü tahmin edilenden daha fazla çıktı ve gemiyi birkaç saat sonra batırdı. Yani gemi Atmaca'dan aldığı yaradan dolayı birkaç saat sonra battı. Bu testte yetmiş kilometre uçuş gerçekleştirdi Atmaca. Farklı waypointler vardı. Yani Atmaca doğrusal bir şekilde yani atıldı, dümdüz ilerleyip gemiyi vurmadı. Farklı rotaları izleyerek noktalarda dönüşler yaparak hedefine ulaştı ve hedefini vurdu. Bu ilerleyen yıllarda muharebe sahasında düşman gemilerinin karşı tedbir sistemlerini ve radarlarını şaşırtmak için önemli bir kabiliyet. Bu arada testte Atmaca'nın sea skim kabiliyetini çok üst seviyede olduğunu gördük. Yani suya çok yakın bir şekilde uçup hedefini su hattından vurdu. Bu şekilde vurulan bir geminin muharebeye devam etmesi pek olası değil. Zaten normalde savaş durumunda tek bir gemi savar füzesi değil de birkaç tane füze atılır. Ancak Atmaca'nın etkisini burada da gördük. Sadece tek atmacayla gemi batırıldı. Özellikle bu geminin geçmişine bakarsanız bu geminin yapımında kullanılan çeliğin uçak gemilerinde kullanılan çeliklerle aynı olduğunu göreceksiniz. Bu konuda hatta benim tweetlerimin altına geminin hikayesini yazan bir arkadaş da, ona da ayrıca teşekkür ediyorum. Oradan okuyabilirsiniz.
Bu atmacanın son testiydi. Bundan sonra zaten seri üretime geçiyor. Seri üretim teslimatları bu yıl başlayacak. Bu yılın ikinci yarısında ilk teslimatların yapılması hedefleniyor. Bundan sonra üretilecek bütün savaş gemilerimizin ana vurucu gücü atmaca gemi savar füzemiz olacak. Atmacanın farklı başlık türlerini kullanan modelleri olacak. Bu modeller sayesinde atmaca zaten gemiden gemiye modelimiz mevcut. Karadan gemiye bir model olacak. Onun için çalışmalar devam ediyor. Gemiden kara hedeflerine bir model olacak. Ayrıca karadan kara hedeflerine bir model de olacak. Ayrıca hava platformlarında kullanan bir model de olacak. Ayrıca biz atmaca gemi savar füzemizi denizaltılarımızda da özellikle envanterimize girecek olan yeni reis sınıfı denizaltılarda kullanabileceğiz. Bu da bizim için çok önemli bir kuvvet çarpanı olacak. Atmaca'nın gelişimi burada durmayacak. Atmaca füzesinin motoru Fransız motoru ama şu an yerleştiriliyor. Bu yıl içerisinde yerli motorla testler de göreceğiz. Birkaç tane daha alt sistem yerleştiriliyordu ama onların şu an isimlerini hatırlayamadım. Yani atmaca füzemiz de sadece bu haliyle yerinde saymayacak, geliştirmeye devam edecek. Hem başlıkları değiştirilecek, hem yerleştirmeler devam edecek. Bu şekilde gelişim süreci devam edecek. İleride birkaç tane daha test gördüğünüzde ya bu füze seri üretime geçmemiş miydi? Bu ne testi? Bizi mi kandırıyoruz demeyin. Bunlar yerleştirmeler sonrasında yerli ürünlerle yapılacak testler olacak. Bu arada bu füzemiz bizi Amerikan Harpoon füzelerine bağımlılıktan kurtaracak. Şu an gemilerimizin ana vurucu gücü Amerika'dan tedarik ettiğimiz Harpoon füzeleri. Ancak bu füzeleri Yunanlar da kullanıyor, İsrailler de kullanıyor, Mısırlılar da kullanıyor. Çevremizdeki farklı ülkelerde kullanıyor. Yani bizde olan silah onlarda da var. Herkes bu silahın kabiliyetlerini, karşı tedbirini vesaire şunu bunu biliyor. Amerika'daki belki Amerika kendine farklı sistemini yapmıştır. Bizdekiler export modelidir. Amerika'yı ayrı tutarsak diğerleriyle aynı füzeyi kullanıyoruz ve füzenin her şeyini biliyorlar. Atmaca ile bizim kazandığımız en büyük kabiliyet ilk defa Türk Deniz Kuvvetleri bölgedeki hasım ülkelerin ya da hasmane tutum olma ihtimali olan ülkelerin bilmediği bir gemi savar füzeye sahip olacağız. Tabii bunun dediğim gibi yine gelişimi de devam edecek. Bu ülkelerin daha da rahatsız olacağı füze olacak. Bugün dikkat ederseniz Rusya Kırım'a bir sürü kara konuşlu gemi savar füze bataryası yerleştirdi. Aynı zamanda Ukrayna yine Karadeniz kıyılarına gemi savar füze bataryaları yerleştiriyor. Romanya Amerika'dan tedarik edip yapacak. Yani Karadeniz şu an gemi savar füzeleriyle çevrelenmiş bir deniz haline geliyor. Burada Türkiye'de bu eksiği atmacayla kapatacak. Burada önemli bir noktaya tekrar değinmek istiyorum. Füzenin atış görüntüsü yayınlandı. Gemiyi vurdu, tahribat, alev vesaire her şey göründü. Bir goy goy başladı. Neden gemi batmadı ya daha geminin battığını bilmiyor. Ya da patlayıcı az, hasar az verdi vesaire. Daha hiçbir şey bilmiyor.
Konuşmaya başladı. Bu işten artık gerçekten sıkılmaya başladım. Hani şunu söylüyorum. Ya buradaki çalışan mühendisler bilmiyor. T S K'daki uzmanlar bilmiyor. Deniz kuvvetleri bilmiyor. Yani bir tek sizin biliyorsunuz. Yani tek bir videodan füzenin bütün özelliklerini nasıl değerlendirip anlayabiliyorsunuz ki aynı gün ben de bir yerden aldığım bilgiyle yazdım. Gemi battı dedim. Ondan sonra ertesi gün Sayın Sanayi Bakanı Mustafa Varank da görüntüyü paylaştı. Atmaca gemiyi vurduktan sonra ekipler gemiye çıkıp tahribatı birebir kayıt altına almışlar. Büyük bir tahribat var. Bir de şöyle düşün. O geminin içinde normalde olması gereken yakıt ve diğer ek sistemler yok. Bunlar olsa daha büyük bir tahribat olacak. Belki o gemi daha büyük bir patlamayla zaten imha olacaktı. Yani bunlara da çok kulak asmamak lazım. Vurdu da batıramadı, ortadan ikiye bölemedi, yok uçuramadı, edemedi. Yani bunlar sadece illa yemek güzel ama yemekte bir ne bulsam da bir kıl bir şey bulsam da laf söylesem tribinde takılan insanların lafları. Bizim gemi savar füze alanında orta menzilli bir gemi savar füzemiz olacak. Bu da önemli bir füze bence. Yine farklı platformlarda kullanılacak ve özellikle insansız deniz araçlarında kullanmasını beklediğim bir füze olacak. Çünkü Atmaca mevcut insansız deniz aracı konseptinde ağır gelecek bir füze. Hem de Harpoon'a göre ucuz ama insansız deniz aracı konseptinde pahalı bir füze olacak. Şu an bir Harpoon bir nokta iki milyon dolar kadar. Bizim atmacalar onun neredeyse yarısı fiyatında. O konuda da maliyet etkin bir füze. Özellikle atmacanın hedef değiştirebilme kabiliyeti, adaların etrafından dolanabilme kabiliyeti ve suyu neredeyse yalayarak uçması bölgede Türk Deniz Kuvvetleri'ne, Türk ordusuna ne kadar önemli bir güç kattığını da gösteriyor. Bu testte yine önemli bir olay vardı. Atış T C K Kınalıada gemisinden gerçekleştirildi. Bu gemi milgem Ada sınıfı korvet projesinin dördüncü gemisiydi. Bu gemiyi zaten adından biliyorsunuz, milgem. Milli geminin kısaltması. Milli bir gemiden yerli ve milli bir gemisavar füzemiz atıldı. Bu anı da Meteksa'nın geliştirdiği Ulak insansız deniz aracı ayrıca kaydetti. Keşke o bölgeyi izleyen bir İHA olsaydı da İHA ile de alınan kaydı görseydik, bence güzel olurdu. Gemi yerli ve milli, füze yerli ve milli, kaydeden insansız deniz aracı da yerli ve milli. Bu da Türkiye'nin bu alanda geldiği seviyeyi, deniz kuvvetlerinin kazandığı kapasiteyi gözler önüne seriyor. Zaten dedik bu füzenin kara konuşlusu, denizaltı konuşlusu vesaire de olacak. İlerleyen yıllarda sürekli ağzından söz ettirecek bir füze. Roketsan Genel Müdürü Murat Bey de Açıklamalarında yer verdi. Atmaca ile yakından ilgilenen ülkeler var. Atışı izleyen ülkeler var. Atmacanın ihracat potansiyeli de yüksek. Zaten şöyle bir durum var. Mevcut gemi savar füzelerini üreten ülkelerin sayısı belli. Ürettikleri füzeler de belli. Bunlar kolay kolay bazı ülkelere o füzeleri vermiyorlar. Dengeler gözetiyorlar. Farklı hesapları var. Verseler de çok pahalı veriyorlar. Bu alanda da Türkiye bir açığı kapatabilir. Bu füzeleri tedarik edemeyen ülkelerin ana tedarikçisi konumuna gelebilir. Atmacadan bahsetmişken hem Roketsan'ın yaptığı diğer birkaç projede de değinelim. Bu yıl içerisinde milli ağır torpido Akya'nın da teslimatları başlayacak. Akya'nın da bir testini göreceğiz. Akya torpidosu da bizim için önemli. Arjantin ve Birleşik Krallık arasındaki Falkland Savaşı'nı bilenler bilir. Arjantinlilerin Almanya'dan tedarik ettikleri torpidolar gemilere çarpmalarına rağmen patlamadılar. Bu da bir ülkenin kendi silahını kullanması ve kendi silahının önemini gösteriyor. Çünkü tamam, parasını verdiniz, tertemiz aldınız. Ancak savaş anında o füzenin, o torpidonun gerçekten işleyip işlemeyeceğini bilmiyorsunuz. Bu açıdan Akya'da, Atmaca da bizim için önemli. Roketsan, Atmaca ve Akya'nın dışında İ sınıfı fırkateynler için MEDAS'ı, Milli Dikey Atış Sistemini geliştiriyor. İlk gemiye yetiştirecek. Ayrıca farklı gemi projelerimiz için C R M'in yerli muadilini geliştiriyor. İDEF iki bin yirmi birde Ağustos ayında da Roketsan'ın yeni bir projesini ilk defa göreceğiz. Savunma sanayi takip edenlerin meraklıları önemli bir müjdesi olacak Roketsan'ın. Büyük ihtimalle o füzeyi zaten özellikleri açıklandığında bayağı birkaç gün Türkiye'nin gündemini meşgul edecek. Sadece Türkiye'nin değil, bölgedeki pek çok ülkenin, özellikle her şeyden nem kapan Yunanistan'ın çok dikkatini çekecek bir füze Ağustos ayında göreceğiz. Eğer farklı bir olay gerçekleşmezse ya da Roketsan sergilemekten vazgeçmezse inşallah Ağustos ayında da yeni ürünü göreceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.